Komple mi alacağız? Ha? Basacağım zaten. Ama türbün ileride mi, türbün de şeyinde. Yerinde türbünler çıkıp gibi. İçinden çıkartayım, direkt öyle göstereyim. Bir dakika. Şu şekilde çıkartayım yani üstünü. Ama bu şekilde daha net gösterebilirim. Otomatik şanzımanın nasıl bir şey olduğuna dair. Burada balataları görüyoruz. Şanzımanın içindeki balataları. Burada da şanzımanın içindeki yanık balataları görüyoruz. Şimdi neticede şanzıman yağımızı düzenli değiştirmezsek biz buna periyodik bakım aralığı olarak 50 bin, 60 bin aralığında bu şanzıman yağlarının değişmesi lazım. Şanzıman yağı değişmezse bu pistonların içinde, yani şanzımanın içinde tortu oluşuyor. Tortu oluştuğu zaman da buradaki pistona zarar veriyor veya şanzıman yağı çok ısınıyor. Geldiği zaman da yağın kayganlığı dediğimiz olay kaybeder. Veya şu anda gördüğünüz balatanın zemini düzgün, plate zemini düzgün. Ama şurada gördüğünüzün balata bitmiş, demire gelmiş, plate'i eğmiş, bükmüş. Niye? Ya sonuçta bunun arasında yağ ile beraber çalışan, yani sıkıştırmayla çalışan bir sistem var. Çok değişik bir sektör, çok değişik bir iş. Hani balata, plate, piston. Ama bunun ana temel nedeni yağ. Bunların tüm nedeni, yani bunların çalıştırma prensibi tam otomatik şanzımanlarda yağ ve top konvektör ile çalışıyor. Mekatronik. Mekatronik olayı Çalıştırma prensibi kart. Şimdi asıl amaç bu kartı güçlendiren, bunu besleyen olay akü. Ya akü otomatik arabada çok önemli bir sistem. Özellikle yeni nesil elektronik bir arabada akü olayı yani çok önemli bir etken oluyor. Sebebini de şu şekilde söyleyeyim. Mekatronik bu arabanın, şu arabanın beyni, kartı, bu arabanın hidrolik ünitesi. Düzgün gelmezse kartı bu şekilde şuradan yakar. Yaktığı zaman da bu herhangi bir şekilde çalışmaz. O yüzden otomatik arabalarda aküye de çok önemli bir şekilde özen göstermeliyiz. Kış şartlarında araçlarımızın ilk önce antifriz olayına, antifriz derecesine dikkat etmemiz gerekiyor. O hususlarda gerekli periyodik bakımları, yağ bakımları, balata bakımları vesaire o şekilde. Yani kış bakımı olarak lastik en önemli etkenlerden birisi, antifriz derecesi o şekilde. Otomatik şanzımanlı araçlarda dikkat edilmesi gereken husus ilk öncelik olarak şanzıman yağı. Şanzıman yağı değişmez diye bir kural yok. Şanzıman yağı değişir. Daha öncesinde anlattığım gibi, şanzımanın içinde gösterdiğim gibi de balata aşınmaları, yani balata tortuları vesaire değişmediği sürece şanzımanın içinde tortu, yani biz buna mele de diyebiliriz. Daha farklı şeyler de söyleyebiliriz. Şanzıman yağına dikkat edilmesi gerekiyor. Binicilerin ikinci olarak dikkat etmesi gereken husus da akü. Otomatik arabalarda akü, özellikle modelli arabalarda akü çok önemli bir faktör. Onu da gösterdik deminden. Akü elektronik, artık arabalar modelleştikçe her şey elektronikleşti. Elektronikleştiği için de şanzımanın içinde kart dediğimiz sistemler var. Akülerimiz zayıf olduğu zaman bu kartları yakıyor. Yaktığı zaman da büyük maliyetlere sebep oluyor. Yani öncelik olarak binicilerin şanzıman yağı, akü ve kullanıma dikkat etmesi gerekiyor. Ondan sonrası zaten herhangi bir problem yaşayacaklarını zannetmiyorum. Ortalama bir yağ değişimi en kötü ihtimalle şöyle 50 binden 50 bine, yani veya 60 binden 60 bine değiştiriyoruz. Yani her aracı 10 binden 10 bine bakım yaptırdığınızı düşünürseniz, yani 6 yağ bakımında bir şanzıman yağının değişmesi gerekiyor. Yani 6 kerede bir şanzıman yağının değişmesi gerekiyor. Yani bunun ortalama maliyeti araçlara göre değişiyor. Yani 2000 liradan başlıyor 5000 liraya, 6000 liraya kadar. Ya bu filtresi vesaire içinde dahil olmak şartıyla. Yaptırmadığı takdirde şanzımanına zarar veriyor. Şanzımana zarar verince de ortalama maliyet en kötü olarak 60 binden, 70 binden, 50 binden o şekilde devam ediyor yani.
Olmayınca olmuyor bazen.